Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker'cim. Nasılsın?
Çok teşekkürler hocam. Sizler nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Sizi iyi gördük.
Kamera ayarı iyi mi?
Nasıl?
Kamera ayarı iyi mi?
Gayet iyi bence hocam. Hiçbir sıkıntı, hiçbir sıkıntı yok.
Yükseklik falan tamam.
Tam da dedim ki hocam siz bağlanmadan önce kitaplarınızdan e, gönderelim dedim izleyicilerimize. Beni takip edip son fotoğrafın altına kitap yazanlara işte bu hocamızın çok güzel iki kitabı ben okudum ve uzun zaman önce okudum. Çok da güzel kitaplar. Elinize sağlık hocam. Büyük Sırlar kitabı çok güzel. Kadim geçmiş, yakın gelecek diyorsunuz. Ve Anatula. Çok güzel bir kitap bu da.
Evet.
Var mı hocam yenisi? Yazdığınız bir şey var mı?
Vallahi üçüncü kitabı yazıyordum. Daha sonra e, belli bir yere kadar geldim. Ondan sonra durdum. Üzerinde başka bir konuları daha araştırmaya başladım. Onlar da kafamda netleştikten sonra kaldığım yerden devam edeceğim tabii. İnşallah.
İnşallah. İnşallah hocam. Hocam şimdi Anatula kitabının iki yüz on ikinci sayfasında diyorsunuz ki dünyanın her tepesine ulaşan sistem W W W diyorsunuz ve W W W üzerinden dünya istila edilebilir mi sorusu aklımıza geliyor diyorsunuz ve bu ağın merkezi CERN, tüm internet ağımız buraya bağlı diyorsunuz.
Öyle.
İlginç sözler var. E, şimdi bunu açacağız elbette ama tabii buradan herkes e, özellikle Ekim ayından bu yana Facebook adını Meta olarak değiştirdikten sonra daha çok kamuoyunun gündemine geldi. Oysa daha önceden de zaten bilinen bir şeydi ama çok gündemde değildi. İşte onun kripto paraları, Mana, Sant gibi paralar da gündeme gelince ve onlar yüzde bin artınca, insanlar bundan para da kazanmaya başlayınca herkes Metaverse'ü sorur oldu. üç dört aydır çok fazla yoğun bir şekilde Metaverse konuşuyoruz. Hocam nedir bu Metaverse? Yani e, sahte cennet diyenler var, sizin yararınıza olacak diyenler var. Ya aslında nedir Metaverse?
Şimdi Anatula kitabı yaklaşık e, <clears throat> yazılmaya başlanan bir on seneye yakın bir süre önce tamamlandı ama yaklaşık dokuz sene önce çıktı. E, orada e, dünyanın geleceğiyle ilgili bazı öngörülerimiz vardı. Yani bugünleri de gördük. Yani e, öngörmüştük. İşte tüm e, dünyanın e, kaplayan o ağın e, ileride başımıza bela mı olacak, ne olacak? E, aslında ondan önce de başlıyor. doksanlı yıllarda başlıyor. Yani Metaverse'ün bir öncesi de var. Çok çok daha geriye gideceğiz. E, işte Windows, tabii bin dokuz yüz doksanlı yıllarda işte internetin e, girmesiyle Windows bir, ondan sonra iki, şu anda da üç hazırlanıyor.
doksanlı yıllar diyorsunuz.
Bir, birde ne vardı? <clears throat> Amstrad diye e, kasetli bilgisayarlar çıktı o zaman. Ya da bir internete bağlanacağımız zaman bir telefon hattından böyle bulaşık makinesi, çamaşır makinesi böyle ince bir tiz ses gelirdi. Öyle bağlanırdık gibi. E, bunlar bir başlangıçtı. Tabii bu hızlanmaya başladı. Derken Windows iki sıfır çıktı. Bu iki sıfırın günümüze kadar gelmiş olduğu bir süreç var. İşte bunda e, mailler, internetin hızlanması, e, mail akışının hızlanması, görüntülerin gitmesi, gelmesi, bu da yeterli olmadı. E, şimdi daha da hızlanıyor. Biliyorsun Neuralink bunun e, en daha hızlı olabilmesi için e, Elon Musk'ın yollamış olduğu, uzaya yollamış olduğu e, uydular var ve Neuralink projesini bununla birleştirmeye çalışıyor. Bunları sen de birçok konuda işledin. E, bizler de anlattık. Şimdi e, Metaverse'e baktığın zaman aslında bu bin dokuz yüz doksan iki yıllarında e, bir bilim kitabından, e, Amerikalı Neil isminde bir yazarın bilim kurgu kitabından alınmış bir söz. Ama e, meta kelimesi e, birçok yerde de geçiyor. Mesela bir felsefede bir meta vardır. Arapçada mesela meta vardır. O, o da çok ilginç. E, aynı zamanda ötelemek ya da ötesinde anlamı var. Universe'le birleşmesindendir aslında. Yani evrenin ötesinde bir anlam yüklüyorlar. Bu isimlerin ben e, CERN gibi, daha önce konuştuğumuz konulardaki CERN gibi e, bilerek nokta seçilmiş bir isim olarak düşünüyorum Meta'yı da. E, ve bunu şöyle anlatmaya çalışalım. Mesela e, Kur'an-ı Kerim'de meta geçer, faydalanmaktır. Dünyayı bir meta olarak gösterir, faydalanma olarak gösterir. Oradaki anlamı odur.
Hmm.
E, felsefede başka bir anlam taşır. Ama burada evrenin ötesinde. Tabii bunun sonu dine kadar gidecek. Dinlere kadar da gidecek bunun sonu. Çünkü e, biraz sonra içine girdiğimiz zaman konunun daha da net bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, bu beş G ile beraber bu bazı şeyler geçmişten gelen e, kadim bilgiler, öğretiler ya da e, tasavvuf, bunun arkasına ne koyarsanız koyun. Tasavvuf derken sadece İslam tasavvufunu değil, Tora'yı da buna dahil ederek, Tora'yı dahil ederek söylüyorum. Geleceğe bazı öngörülerde bulunuyorlar. Ve bu öngörüleri gerçekleştirmek için kimi kurum ve kuruluşlar bunları sembol olarak kullandılar. Bunu işte W W W altı yüz altmış altıyı defalarca anlattık. CERN'ün logosundan Google Chrome'un logosuna kadar anlattık.
Evet.
Bu sembolleri kullandılar. Metaverse'ün oluşması için bize öncelikle e, ön hazırlıkların olması lazımdı.
Hmm.
Nasıl Windows bir olacak, arkadan iki olacak, şimdi üçe doğru gidiyor, hızlanıyor internet ama bunun ön hazırlıklarının olması lazımdı. Ön hazırlıkları nedir? Başka bir boyuta geçeceğiz değil mi Metaverse'te? Birçok şey yapılacak. Büyük Sırlar kitabında onu detaylı olarak hepsini yazdık. Neler olabileceğini. Sınırsız bir alana doğru ilerliyor.
Hocam Büyük Sırlar kitabını ne zaman yazmıştınız? Yıl kaçtı?
Onu da iki sene önce yazdım ama onun hazırlığı tabii öncesi de var. O da beş altı senenin birikimi.
Yani iki sene önceki kitabınızda Metaverse'ü anlattınız siz. Ve yani gerçekten de hani bizler sizler gibi hocaların kıymetini ve değerini bir kere daha anlamamız lazım.
Evet. Bugün konuşuluyor.
Yani bunu daha önceden yazmak, bu kitapta anlatmak e, bence çok önemli bir durum. E, daha fazla değer verilmeli, daha fazla okunmalısınız. Kesinlikle ben bunun altını çiziyorum. Bizi takip edenler varsa e, yani Olgun hocamızın kitaplarını mutlaka alın. Yani e, bizler ne kadar şanslıyız ki en azından sizler bunu bize iki sene önceden anlatıyorsunuz Metaverse'ü. Müthiş hocam, tebrik ediyorum.
Evet. E, hatta Ferda'nın programında da e, katılmıştım.
Evet.
E, hatırlarsın. E, ona da selam olsun. Orada da e, kısmen bu konulara girmiştik. Şimdi e, bu bir hazırlıktı. Facebook bunun bir başlangıcıydı. Zaten Facebook bu ismi değiştirerek verdi. Düşünebiliyor musun? Facebook'un kuruluşu iki bin dört. iki bin dört ve iki bin dörtten bu zamana yaklaşık on yedi sene içerisinde e, Metaverse'e evriliyor. Ve e, buradan e, yol alarak hep hazırlık aşama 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 aşama. doksan dörtte o ilk kasetli bilgisayar çıktığında aslında laptop üretilmişti. Vardı. Mesela İstanbul'da NASA'nın sergisi olmuştu. Ee, kaç yıllık laptoplar vardı. Hazırdı. Yani bugün Metaverse dediğimiz sistem aslında hazır bir sistem. Geliştiriliyor sadece.
Yani o zaman şu an Metaverse hazır, her şey biliniyor ama yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yani, yani bu sistem hazır olmasa zaten adımlar atılmaz. Yani bakın e, Elon Musk'ın projeleriyle beraber bunların paralel devam etmesi, insanların evlere geçmesi, alışverişlerini internet ortamında yapmaya başlamaları, temasın zayıflaması, artık home office olarak çalışmalar, bu sürecin getirdiği bir noktada insanların e, telefona bağımlı hale gelmesi, internetten kopamaz hale gelmesi, yalnızlaşması, dünya üzerinde mutsuzlaşması, mutsuz olması, materyalist sistemle insanlar dünyaya bağlanıp daha sonra onlara e, mutsuz, yani bir insan mutsuz olduğu alandan çıkmak ister değil mi?
Doğru.
Mutsuz olduğu alandan insanların çıkmıyor. Birçok insan şu anda yalnızlık ve mutsuzlukla e, mücadele etmeye çalışıyor. Kapitalist sistem, materyalist sistem ve bunun getirisi ve bununla beraber paralelinde hepsi gidiyor. Dünya üzerinde bu sistemi oluşturacak kişiler ya bunları önceden öngörüyor ama pandemiyi de bundan önce öngören e, şirketler var. Yaklaşık e, on beş sene evvel e, bu pandeminin yaşayacağını Dünya Sağlık Örgütü'ne e, ya da gel, belirli kuruluşlara e, anlatan, bu sürecin nasıl gelişeceğini gösteren e, simülasyonlar yapıldı. Ya da bu filmlerin çekilmesi, işte Netflix'te oynayan filmlerin çekilmesi, bunlar hep öngörülebilen şeylerdi. Aslında e, biraz daha üzerine e, gidildiğinde birçok şeyi e, net çözebiliriz. Yani bunu benim önceden görmüş olmam bir marifet değildi. Sadece anam beni eversene programlarını seyretmiyordum. Yani o yüzden e, bunun üzerine çalışıyorduk. Toplumları cahil bırakmak ve dünyanın gidişatından bir haber yaşatmak ve e, bu süreç içerisinde onları mutsuzluğa doğru ve yalnızlığa doğru sevk etmek, bu da bu projenin bir parçası olarak zaten görüyorum.
Yani o zaman bu iki senedir evde olduğumuz süreçte Metaverse'ün hazırlanması için gereken bir dönemde hocam.
Nitekim
Doğru mu?
tabii, tabii yani Metaverse yani bir günde çıkmadı. Bir günde çıkmadı. Ee, pandemiyle beraber ona paralel olarak e, gelişen bir süreçte. Bakın e, kitapta şunu yazmıştım. Pandeminin arkasında e, sanal gerçeklik ve bununla ilgili oluşacak olayları yazmıştık. Bunu on sene önce e, çok ilginç e, Bilge İsim Vakfı e, pandemiyle ilgili ve bunun sonucunda oluşacak süreçle ilgili bir simülasyon yaptırıyor. Ve bu simülasyon içerisinde pandemi sonucu oluşacak ve ihtiyaç duyulacak teknolojik yatırımlardan bahsediliyor. Bu teknolojik yatırımda hatta o e, simülasyonda diyor ki bak on sene önce diyorum e, bu salgından ilk kurtulacak Çin'dir diyor. Aşı ile ilgili aşırı te, e, acil tedbirler alacak ve ilk çıkacak Çin'dir. Onu yazdık. Bakın bunu yazdığımızda ben alsınlar kitabı okusunlar, ilk çıkacak bu işten Çin'dir diye yazıyor kitapta. E, ilk çıkan da Çin oldu.
Müthiş.
Bu kitabın e, basım yılı Haziran'dı. Yani piyasaya sürülmesi, matbaaya falan o aşamaları Şubat gibi, Mart gibi vermiştim. iki üç ay sonra da kitap çıktı zaten.
Ve bu süreci e, paralelinde oluşan bunlar aslında Metaverse'ün e, gireceğiz biraz ama önce neden Metaverse? Biz geçmişten geliyoruz. Yani bunu bir sorgulayalım. Daha sonra nereye gideceğimize bakalım.
Evet.
O yüzden o kitabın altında kadim geçmiş, yakın gelecek dedi. Yani,
Evet, kadim geçmiş yakın gelecek yazıyorsunuz. Doğru.
yani e, bu sebepten dolayı demiştik. Haliyle bu pandeminin getirmiş olduğu zorluklar, hepimiz yaşadık bunu. Halen daha yaşamaya devam ediyoruz. O kitapta şunu da dedik. Sadece e, Covid on dokuz olmayacak. Covid yirmi yirmi bir böyle devam edecek. Ya da beş G, altı G vesaire devam edecek diye de yazdık.
Evet.
Bunun süreci olacak.
E, hocam o zaman yeri gelmişken şunu sorayım yani hani bir parantez açarak. Bitmeyecek mi hocam bu? yirmi ikideyiz.
Bu, bunu yani biteceğini zaten zannetmiyorum.
Bitmeyecek mi bu?
Kendi kendine geçecek ya da bildiğimiz grip gibi bir şey olacak. Yani bunu böyle görmek lazım. Ama bu süreç içerisinde insanlar ne hale geldi?
Ya.
İnternette alışveriş oldu. Bugün süpermarkete gitmiyorsun. Telefonla ya da internet üzerinden sipariş veriyorsun. Bakın bu çok önemli. Metaverse'de bu daha da güzel olacak. Sen oraya gideceksin. Mağazasında gezeceksin. Rafından sepetine koyacaksın.
Kendin seçeceksin.
Tabii bakın.
Mesela bunu somutlaştırmak açısından söyleyeyim. Getir diye bir uygulama var biliyorsunuz hocam. Getir uygulaması iki bin yirminin başlarında daha az kişinin bildiği bir uygulamaydı.
Evet.
Bugün İngiltere'de satın aldı. Türkiye zaten çok büyüdü. Herkes kullanıyor. İngiltere'ye gitti. Amerika'ya gitti. Roma'ya şimdi açılıyor. İspanya'da var. Yani geldiği nokta aslında bizim yerli bir firmamızın bile anlatıyor, özetliyor bence durumu. Yani iki sene. İki senede dünya markası oldu.
Evet. Şimdi tabii bu arsaların satışları, o markaların alınması ya da e, işte e, para sisteminin dijital paraya geçilmesi, buna bağlı olması. Bakın ülkeler buna ne kadar hazır? Yani bu sanal gerçekliğin içine girildiği zaman e-ticaret ve e-satış, insanlar artık dışarıdan alışveriş yapmayacak. O kadar bunun içine girecekler ki bunu öngörebiliriz. Bu sanal gerçekliğin içine o kadar girecek. Aslında e, bir sürü gerçeklik var baktığınız zaman. Neyi, hangisi gerçek? Sanalın gerçekliği. Bizim bu hayatımız gerçek mi? Bu sefer bak işin içine din giriyor. Aslında ne diyor dinler? Bu dünya bir e, meta, faydalanma yeri diyor bu dünya için.
İnsanlar ölünce uyanırlar.
Tabii yani meta, bu dünya bir faydalanma yeri diye geçiyor değil mi Kur'an'da?
Doğru.
Hatta mal anlamına da gelir. E şimdi biz bu dünyanın gerçek olmadığını, asıl e, ilk yaratılımımız olduğunu düşünüyoruz. İşte bu Metaverse'ün içine girince, girince bu sefer dinleri de e, alt üst etmeye başlayacaklar. Temelinde bunlar yatacak. Zaten çift yarık deneyinde fizikte elektronun bulunma, e, gözlemciye göre bulunma olasılığını hesaplama e, deneyleri yapıldığında e, zaten bu sefer dünya simülasyon denmeye başladı, değil mi? Yani bakıldığı zaman kuantum alanlar, kuantum evrenler, e burası bir rüya, rüyanın içinde rüya, rüya, rüya böyle devam edecek. Ama işte bunları çok iyi analiz edip doğru bir sonuca e, gitmek gerekiyor. En az dört beş saatlik bir programdır. dört beş saatlik programdır bunu anlatabilmek.
Evet.
Sadece başlıkları vererek e, devam etmeye çalışalım. Şimdi bakın, insanlara bir konfor alanı yarattılar. Konfor alanında herkes e, eskiden işte jetonla e, ya da kartlı telefonla kart biterdi, jeton bulamazdın, P T T'ye giderdin, jeton bulamazdın. Telefonla konuşurken bir anda elinde telefon oldu. Hemen akabinde görüntülü telefon oldu. Daha sonra hologramlar gelecek, bunlar çıkacak. Bakın yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bunlar aslında hazır. Mevcutta da kullanılıyor. Kimi YouTube videolarda bunu görüyoruz. İnsana bir konfor alanı yaratıldı. Fakat bu konfor alanı kişilerin özgürlük alanlarını da sınırladı.
Tabii.
Yani evdesin, e, neredesin diyor. Yalan söyleyemiyorsun. E söyledin diyelim, konum at diyor. Çünkü orada mısın diyor. E konum atıyorsun. Yani hatta öyle bir şey oldu ki arıyorsun, telefonu o an açmak istemiyorsun. Ya da bir telefon, e, konuşma sırasındasın. Sana şu hakkı buluyor. Neden telefonumu açmadın? Neden telefonumu açmıyorsunuz? Benimle görüşmek, bana küstün mü? Gibi. E, eskiden böyle bir şey deme şansı var mıydı insanların birbirine?
Yoktu.
on kilometre ötedeki e, şey telefona gittiğimi bilirim. Ankesörlü telefonlar bozuk olup da elinde jetonla. Yani bu alanlar aslında farkında olmadan özgürlük alanlarımız bir taraftan kısıtlanırken konfor alanını da yarattı. Nerede, ya da işte denizdesin, teknen bozuldu, artık telefonla çağırabiliyorsun kurtarmayı. Bakın bu, bunlar konforlarıdır.
Tabii.
Ama bir taraftan da özgürlükler gitmeye başladı. İşte neyin nerede olacağını ve başka bir dünyaya evrilirken bizlerin nerede duracağı çok çok önemli oldu. Metaverse bu konfor alanının da artık ötesine geçiyor. Daha üst bir segment.
Bakın e, en önemli şeylerden bir tanesi limanlar. Limanlar bugün o kadar önemli hale gelecek ki e-ticarette, e-ticarette biliyorsun dünya devi iki tane firma var. E, bunlar bu limanlar üzerinden e, ürünler vermeye başlayacak. Ve çok çabuk vermeye başlayacak. Ara depolar kurulmaya başlanacak. Bu yollar ve ulaşım, e, bu neye hazırlıktır biliyor musunuz? Artık siz parakende sektörünü bitiriyorsunuz. İnternet e-ticaret üzerinden bu işlemleri yapacaksınız. Hatta oraya gitmeyeceksiniz. Nereye gideceksiniz? Paris'teki bir mağazaya gireceksiniz. Paris'teki mağazaya nasıl gideceksiniz? Takacaksınız V R gözlüğünü. Paris sokaklarındaki mağazaya gireceksiniz. O da o dönem oradan arsayı almışsa, oraya da mağazasını koymuşsa mağazasının içine gireceksiniz. Beğendiğinizi alacaksınız, üzerinize geçireceksiniz. Daha sonra sipariş vereceksiniz. Ertesi gün ya da aynı gün elinizde olacak. Peki nasıl olacak? Eskiden Çin üzerinden yapılan ya da Amerika üzerinden yapılan bu satışlarda üç ay, dört ay, beş ay sonra geliyordu ürünler. Hatta gelemiyor bir, e, gelemiyor bir, e, gelemiyordu kimi zaman. Ama şimdi bu ülkelere, belli yerlere lojistik merkezler kuruluyor. Yani o ürünü aldığınız zaman eğer Türkiye'den almışsanız Türkiye'deki ara depoları olacak bunların. O yüzden liman e, ve demir yolları taşımacılığı, e, hava yolları taşımacılığı son derece önemli olacak. Bu yüzden çok dikkat etmek lazım.
Peki hocam şimdi e, hissetme, e, oradaki herhangi bir şeyi görürken mesela kıyafet seçiyorsunuz. O kıyafeti de hissedebilme durumu olacak mı? Benim aklıma şu geldi bir de, bu hissetmenin ötesinde bir video yayınlamıştık biz programda da. iki bin on altı yılında Güney Kore'de bir anne vefat etmiş kızını Metaverse aleminde görüyor, ona dokunuyor elindeki eldivenlerle, onunla ağlıyor.
Evet.
Bu çok aslında tehlikeli bir durum değil mi hocam? Yani e, o zaman e, vefat etmiş insanlar da o alemde olabilecek mi demek bu? Ve e, zamanda mekanda yolculuk da o zaman e, Metaverse'de yapacaksak biz e, dinlerin çıkış tarihine gidersek orada yani neler yaşanabilir? Aklıma çok ucu açık sorular geliyor.
Metaverse ile zamanlı. Şimdi bakın şöyle bir örnek verelim.
Tabii Metaverse'te zamanda yolculuğu yap, yap- yaptıracak kadar ileri <laughs> gideceğini düşünmüyorum. Yani o, o biraz imkansız geliyor ama şu an için geliyor. E, olmaz mı? Yani bu gidişle olabilir yani şu e, yirmi senede geldiğimiz noktaya baktığımız zaman. E, ancak e, şöyle diyelim. Rüya görüyorsun. Çok keyifli bir rüya görüyorsun. Uyudun. E, o rüyanın içerisinde işte e, neredesin diyelim, bir deniz kıyısındasın. Masmavi gökyüzü, işte Fethiye'desin diyelim. Orada bir tatil yapıyorsun. Nefis de güzel bir rüya. Sevdiklerin yanında e, güzel bir tatil yapıyorsun diyelim. Derken birisi de seni uyandırmaya geliyor. Diyorsun ki beni uyandırma. Niye beni uyandırdın? Tekrar rüyaya kaldığın yerden devam etmeye çalışıyorsun. Sanal gerçekliğe girmeye çalışıyorsun. Ya da bir kabus görüyorsun. Öyle ki uçurumdan aşağı düşüyorsun, bir anda uyanıyorsun. Oh, iyi ki rüyaymış diyorsun. Metaverse size bu cenneti vaat edecek. Vaat ediyor zaten. Bu sahte cenneti vaat edecek. Şu anda bizler telefona, telefona ne kadar bağımlıyız.
Yani dünyada o zaman
Yolda görmüyor musun? Herkesin elinde telefon. Konuşa konuşa gidiyor. Önündekini görmüyor. Yoldakini görmüyor. Ya da bir e, hele hele bir otobüsteysen ya da trendeysen herkes elinde telefonla, değil mi? Bu sistem içerisinde yaşarken ekranda iki yüzlü görüyor. Ama alanın içine girdiğinde, direkt o alana girdiğinde işler bambaşka yere gidecek. Bakın bu evrilme çok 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 daha hızlı olacak. Musk'ın attığı uydularla şu anda bin küsur tane attı galiba, kırk bin tane atacaktı. Daha da hızlı olacak. Bunun faydaları var mı? Olacak tabii. Uzaktan ameliyatlar daha çabuk yapılacak. Mutlaka bir faydaları olacak. Zaten faydaları olmasa buna bir okey gelmez. Ama zararları, insanlar o alandan çıkamayacaklar.
insanları uyuşturup uyuşturacaklar hocam sanki.
Efendim?
İnsanlar sanki uyuşturulmuş gibi olacak. Yani bu dünyadan o dünyaya gitmek isteyecek. Çünkü bu dünyada başarısız ya da işte mutsuz, o dünyada uyuşturulmuş bir şekilde bağımlı hale gelecek o zaman.
Tabii kesinlikle öyle olacak. Yani e, bu e, kaçınılmaz bir gerçektir yani. Gerçekten öyle. Bunu başardıkları anda işin noktasında işte bu eldivenle dedin ya, temas olacak mı?
Çok tehlikeli bir durum değil mi hocam?
Şimdi V R gözlükleri var. Normalde bu gözlüklerle de yapılacak. Daha sonra lenslerle yapılacak.
Şimdi insan beyni görüntüyü hologram olarak almıyor mu? Biz gördüğümüz şeyi kolumuzda, elimizde değil, beynimizin içerisinde gerçek olduğunu e, görüyoruz. Keza bir resme bakıyorsun, sağdan bakıyorsun, dümdüz bir şey görüyorsun, açını değiştiriyorsun, aslında üç boyutlu bir şey çıkıyor. Yani e, bunun gibi e, ressamlar resimler yapıyorlar. Bizlerin beyninde nasıl bir e, gerçeklik canlandırdığımız bizim gerçekliğimizi oluşturuyor. Beyin ne görüyor? Beyin ne yaşıyor? Bize neyi hissettiriyor? Tabii bunu kokuyla da başaracaklar. Tat e, burada nasıl olacak onu bilmiyorum. E, ama bu beyne takılan çipler o tat duygusunu, koku duygusunu vesaireyi şunu bunu da e, yerine getirmeye başlarsa ileride olur mu? Olma ihtimali var. Çünkü bunun hepsinin belli bölgeleri var. O uyarılar var. E, ha bunun sonucunda e, temel e, şeyi şu: ölümsüzlük. Bunun haricinde o beyin, e, siz artık orada bir cennetin içindeyseniz, hafızanızı kaydediyorsanız bir yere, o hafızayla nasıl e, bir ölümsüz e, olurum ve bunu bu cennetin içerisinde nasıl yaşarımı da düşünmeye başlayacak gelecek.
Yani hocam biz bu dünyada olmasak bile öbür dünyada avatarımız yaşamaya devam edecek mi? Mesela bizim yapay zeka öyle bir şey ki bizim buradaki hareketlerimizin hepsini öğrendi. Türker ne yapar? Sabah kalktı, işte akşam şuraya gitti, şöyle hisseder, böyle düşünür. Yıllar boyu avatarımız bunu ezberledi, yapay zekamız. O zaman biz burada ölsek bile e, Metaverse'de yaşamaya devam eder miyiz yapay zekayla?
Yani şöyle olur, bilincini herhangi bir yere kaydedebilirsen ya da şu halimizle düşünelim. Ee, babam benim Alzheimer'dan vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Onun o sürecini gördüm. O süreç içerisinde e, o bilincin nasıl gittiğini ya da başka gerçeklikleri kendinde nasıl gördüğünü, e, nasıl bir algıda olduğunu, onun yaşadığı gerçekliği de başka bir sanal gerçekliği de gördüm. Peki böyle bir beyine bir bilinç nakli yapılsa, ki bununla ilgili birçok film vardı, e, o bilinç kendisi yaşamış gibi hissedecek. Yani beynin kayıt mekanizması yapıldığında ve aktarıldığında e, tabii bilinç kalacaktır yani. Sanki kendi yaşamışçasına. Keza kimi rüyaları görüyoruz, gerçek değil ama rüya mı gerçek mi? Ya ben bunu rüyamda mı gördüm, yaşadım mı diye de kendimize sorduğumuz anlar vardır yani.
Doğru. Doğru.